Şimdi geleceği aydınlatacak isim geliyor.
Halkımızı dünyada ciddiyetle, bilgiyle, çözüm iradesiyle ve hakkıyla temsil edecek adayımız Cumhurbaşkanımız Tufanerhürman geliyor.
Benim sözüm sizin sözünüz. Sizin sözünüz benim sözüm. Bu söz bizim sözümüz. Sözümüzü söyleme zamanıdır. Sözümüzü söyleme, sesimizi çıkarma, biz varız deme zamanıdır.
Özel günlere tutkulu yürekler, ellerimiz birleşir hepsinde.
Bizim bir tane ortak noktamız var. Bir tane. O da sevgidir. Ama onun da iki ayağı var. Birincisi bu yurda, bu ülkeye duyduğumuz sevgi. İkincisi de çocuklarımıza duyduğumuz sevgi. Yurdumuza ve çocuklarımıza duyduğumuz sevgidir. Bizi aynı yolda buluşturan, aynı yolda yürümemizi sağlayan. Dünya bizim sesimizi duyacak. Bu adadaki iki eşit ortaktan biri olduğumuzu bilecek ve bizim irademiz olmaksızın bu adada güvenlik konusunda anlaşma yapılamayacak. Sözümüz budur. Bunun peşindeyiz. Birleşecek, bütünleşecek, birlikte yürüyecek, birlikte kazanacak ve bu güzel ülkeyi hep birlikte çok güzel yönetecek. İyi ki varsınız, iyi ki birlikte yürüyoruz. Sizlerle birlikte yürümekten büyük bir onur duyuyorum. Hep beraber yürümeye devam.
Güzel günlere tutkulu yürekler, sözlerimiz çoğalır hepsinde.